Hani bazen deriz ya, aklıma mukayyet olamıyorum derler ya. Aklıma sahip çıkamıyorum. Bazen öyle şeyler yaşıyoruz ki aklımıza sahip çıkamıyoruz vallahi ya. Şeytanın aklına gelmeyecek şeyler geliyor. Ben başkanım müthiş bir adam. Ya adamcağız üşenmiyor, milleti arıyor, internetten fotoğraflarını beğeniyor, onları Photoshop yapıyor, ondan sonra gönderiyor, bunu paylaş diye bir de altına yorum yaz diyor. Bakar mısınız ya? Hani diyorlar ya, şeytanlar öbür dünya değil bu dünyada diye. Vallahi billahi yani elli iki yıllık karate kariyerimde o kadar çok şey öğrendim ki senden Sayın Başkanım. Allah seni başımızdan eksik etmesin diyeceğim de diyemiyorum işte ya. Ve de ikna odalarından sonra, bu federasyon ikinci katındaki ikna odalarından sonra bir de başımıza Photoshop'lu tehditler geldi. Yapmazsan senin için şunu yaparım. Yapmazsan sana gri pasaport vermem. Yapmazsan sana şunu yaparım. Bunu yap, bunu et. Ayıp ya, ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Ya ayıp ya, bir durun ya. Ya Makyavelist'e geçtiniz ya. O Makyavelist'in yani nesi olasın diyemeyeceğim yani. Ayıp, cidden ayıp ya. Utanıyorum insanlığımdan. Sevgilerimle.